Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en komik animasyonları izleyeceğiz. Bu bölümümüzün adı da Azrail işi bırakırsa. Hemen izleyelim o zaman. Ne oluyor? Azrail duş mu alıyor şu anda? Evet, duş alacak. Bir adam var. O adamı dokundu ve öldürdü. Suyu da kapattı. Tabi gerçekte böyle değil arkadaşlar. Yani böyle olup olmadığını bilmem ama bilmiyorum. Bir bebek var ama dokunamıyor. Arabayı sürüyor. Dokunamıyor ama aşağıdan mı atacak yoksa? Aşağı atacak. Onu öyle öldürmek istiyor. Ve arabanın üstüne atladı. Ve ölmedi bebek. Şimdi de bebeği trenin üstüne atmaya çalışıyor. Ve çok iyi zıpladı yalnız. Aslanların içine atıyor ve ne oluyor? Hiçbir şey olmadı. Aslan geri atıyor. Paraşütle mi atacak onu yoksa direkt mi atacak anlamadım. Paraşütle atarsa ölmez. Paraşütle atmadı. Yalnız bebekte hiçbir şey olmamış gibi. Gerçekten. Yok artık. Merdiven gibi. Oha. Çok güzel. Şelaleden atmaya çalışıyor. Şimdi ne oldu? Şimdi sudan çıktı ve sürükleniyor. Roketin üstüne bağlıyor. Ve roketi çalıştırıyor. Bu sefer olacak mı acaba? Şimdi leylek alıp onu götürüyor. Sen gideceksin.
Ya. O gidiyor. Masallarda da arkadaşlar leylekler bebekleri ailelere taşır ve burada da öyle. Animasyon bu da yani. Öldürseydim bebeği. Nefes alamaz ki burada. Güneşe doğru gidiyor. At, at kendini Allah. Birinin de sağlıklı abla. Azrail işi bıraktı diye bir ilan çıktı galiba. Herkes kendini öldürecekmiş. Ölmek isteyince herkes kendi ölecekmiş. Öyle bir şey. Ve kendi ölmek isteyen biri aşağıdan atıyor. Yok artık. Öldü mü? Adam TL'lere mal oldu. Oha yani. Arkadaşlar anladım. Onlar kendilerini böyle şeyler yaptırarak yani intihar etseler bile Azrail işi bıraktığı için ölmüyorlar. Çok mantıklı. Oha! Oha! Ya gerçekten mi? Atomic Dream. Vay be. Kimse ölmedi be. Ay çok güzelmiş ama şimdi dünya uçtu. Ne oldu? Arkadaşlar Azrail işi bırakırsa demek ki böyle oluyormuş. Şimdi diğer animasyona geç. Arkadaşlar şimdi diğer animasyonumuza geçtik. Biri eti kesiyor mu? Evet, eti kesiyor. Bir anne galiba, evet. Burada anne de dışarıda top oynayan çocukları izliyor. Ne oldu?
Onun çocuğu da dışarıda oynamak yerine bilgisayardan oynuyor. Oyun kolundan oynuyor. Annesi televizyonu kapatıyor. Ve perdeleri açıyor. Ne oldu? Çocuk yerinden kaybolmuş, gitmiş, uçmuş. Yok. Ne oldu? Ses geliyor. Şimdi bilgisayara geçmiş. Çocuğu alıyor ve merdivende bırakıyor. Ve arkasını dönmüyor ki çocuk bir daha kaybolmasın diye. Ve kapıyı mı açacak? Kapıyı açtı. Ve git dışarıda biraz eğlen, güneşle oyna diyor. Git ve top oyna diyor. Dondurma al diyor. Anne de kafayı yedi gerçekten. Şimdi de eline bir şey almış arkadaşlar. Ondan bizde de vardı, hatırlıyorum. Çok güzeldi. Ben de pembesi vardı. Şimdi eline telefon aldı. Annesi kafayı yiyor şu anda. Annesinin beyni kayboldu annesinin. Ve şu anda beyni kaybolduğu için ne yapıyor? Bütün elektronik her şeyi kaldırıyor. Atıyor aşağı falan. Çocuk da orada bir şey var. Konsol var orada ve onu alıyor eline. Annesi bütün bilgisayar, televizyon, her şeyi atıyor ve nereye götürüyor? Çocuğun dondurması düştü korkudan. Ne yapacak onu şimdi? Anlamadım. Çöpe mi? Yakıyor hepsini. Sonra ne oldu? Anne artık çatı katına gitmiş ve oradaki elektronik şeyleri de alıyor. Ve bir şey görüyor dışarıda. Ne görüyor? Çocuğunun dışarı çıktığını görüyor. Ve mutlu oluyor. Eline beyzbol eldiveni aldı ve ne oldu? Düşürdü. Çocuk bulduğu konsolu oyundaki gibi topu da ilerletmeye çalışıyor. Ama ilerlemiyor. Anne kafayı yedi şu an. Ne oldu?
Bitti mi? Arkadaşlar son bir tane daha var, onu da izleyelim istersen. Arkadaşlar burada da Freddy 3 komik animasyon var. Onu da izliyoruz. Arkadaşlar ben bu oyundan korkmuyorum aslında. Yani şöyle korkutuyor beni. Bir anda geliyor ya. Bir anda gelişi insanı çok korkutuyor. Yoksa yüzleri çok tatlı bence.
Son dakika. Rüzgar Erkoçlar başkasının vücudunu kullanarak telif yemiş ve dünyadan banlanmıştır. Ne? Nasıl? Şuna bak, bir de utanmadan telifi inkar edip vücut benim demiş. Kafam almıyor bunu. Almıyor. Hayır, bari telifi inkar etme ya. Olmaz. Alo, alo anne. Anne. Alo. Hüseyin beni duyuyor mu? Hı hı. Oğlum bak seni orada canavarlar yiyecek. Çık oradan. <laughs> Oğlum ne gülüyorsun, mal mısın? Vallahi bak sana hiçbir şey yapamam onlara. Onlar seni yerler, kemiklerini bulamayız oğlum.
Nerede ki?
Gel dön geri oğlum. Olmaz. Bomboş koridorlara bakıp duruyorum. Bir şey olduğu yok ki. Şuraya bak. Osursan yankı yapar ya.
Aa, oyun gibi ama ben korkarım.
Bir de buraya bakalım. Aa, bu niye burada? Tüylerimi ürpertiyor.
Korktum şu an, bakmıyorum.
Ama neyse ki bu birinci gece. Yani hiçbir şey olmayacak. Hadi, hadi seni aptal kamera, tıklasan artık şuraya. Bak tıkla artık şuraya. Aa bir dakika, ben zaten oraya tıklamışım ya. Bu ne? Be. Aa! Ne oldu yani şimdi?
Geldi.
Nereye gittin? Psikopat. Bu ne şimdi? Şunu bir tamir edelim. Hemen tamir edelim. Bir de şunu tamir edelim. Hadi tamir et.
Ne oldu?
Tamir et. Başında durmasam tamir olmuyor. Bu tamir beni çok yordu. <laughs>
Çok çalıştın ya. Ya bir anda mı gelecek yüzüme? Gerçekten korkarım.
Kimse yok. Kutudaki oyuncaklar da beni gerçekten çok ürkütüyor.
Aynen.
Ağzına tükürüyorum, içinde bin bir çeşit bir şeyler var ya.
Ay bismillah.
Aa, hey babanın düşmanlarını. Hadi buradan git. Git buradan. Güzel tavşancık seni. Bana oradan öyle bakma. Bana öyle bakmana dayanamıyorum.
Ne oldu? Annesi onu uyarmış ya da babası ama o dinlemedi. Ve şu an orada kaldığı için biraz sıkıntı.
Kelebek. Ne oldu ya? Kelebek mi? Hayır, saat 6 olduğu için. Tamam.
Sonunda. Ne?
Elektrik gitti.
Ne oldu böyle ya?
Bir şey var orada.
Ah tabii. Bu canavarlar saat 6 falan dinlemez değil mi? Bu neymiş ya? Freddy Fazbear Pizza'ya güvenlik görevlisi alınacak. 5 günlüğüne 500 lira veriyorlarmış lan bir de, vay anasını ya. Çok mu hırsız giriyor ki buraya? Ya o adamlar belge falan istemeden işe aldılar. Parası da çok. Kesin bir bokluk var bu işte. Hello?
Ne oluyor?
Yes, of course my name is Abuzer. Fuck you.
Ne oldu ya?
Ne diyor la bu gariba? Alo! Hırs düştü. Bu ne lan?
Oha.
Güvenlik diye aldılar, adamlar fantazi yapıyor. Hayvan kostümü giyip hırsıma geçecekler. Bu yüzden demek 100 lira veriyorsunuz he?
Silah aldı.
Öleceksin.
Ne oldu ya? Bir anda gelecek.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Biz onu öldürmeyeceğiz. Sessiz ol, uyandıracaksın. Bu eşyaları alıyor. Kendini bir bok sanıyor gerizekalı, bir de hırsız maskesi takmış salak.
Şurada da var ama işte.
Hadi git sen de eşyaları toplamaya başla. En sevdiğim oyuncak aralarını okuyayım mı? Ama ben de Bonnie gibi havalı değilim en azından. Maske takmıyorum. Ha tabii göz bandım var. Biraz havalı olduğum söylenebilir. <laughs> Ha?
Çocuğu kaçırdı.
Çocuk nerede? Ha, poşetin içinde. <laughs> Çocuğu da almamı söylemişti bana. <laughs> Freddy.
O ne ya?
Galiba poşete bir şey oldu. Ne yaptın? Aman tanrım, poşet hareket ediyor. Benim işim değil. Alayım bakayım şunu. Uyusun da büyüsün. Nini. Tıpış tıpış yürüsün. Nini.
Tekrar uyuması için ninni söylüyor.
Yat bakayım. Zıbar lan. Velet.
Uyudu.
Ne haber havalı pony? Pony değil, adım Bonnie. Ha, kendini bir şey sanma. Biz de sana... Aa!
Ne oldu ya?
Ha, Foxy paçayı sıyırdı. Ne yapacağız?
Ve bitti arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.